Ay kedi.
Oğlum kedi.
Kedi.
<laughs> Kedi.
Kedi gidiyor. Kedi gidiyor.
Kedi gidiyor. Oğlum sen oğlum uçuyoruz.
Oğlum nasıl oluyor?
Oğlum <laughs> yu. <laughs> Oğlum şu anda oğlum şu anda aydayız.
Hatta sonunda. Allah ekranım büküldü.
Abi ışınlanıyorum sürekli.
Allah. Oğlum bana bir şey oldu. Ben kanser mi oldum? Ne oldu bana?
Oğlum.
Oo. Bir ne yapıyor?
Aa, E Q.
Bir çekiyor. Çıkıyor.
Arkadaşlar bugün bu garip bir giriş olabilir. Böyle başlayacaktım aslında. S A ben Hasan Bey, yanımda da patates kızartması var. <laughs>
Ya ne alakası oğlum?
Tibet arkadaşlar, adına bakmayın lütfen.
Patron.
<laughs> Pipet diye kaydetmedim.
Ayıp.
Ee, bir tane o bir oyunu bulduk arkadaşlar. Birisi ateşçi oluyormuş. Yani silahlı oluyormuş. Zaten silah sesleri geliyor. Bazıları da kaçıp işte o bir tamamlamaya çalışıyorlarmış. Lav da var. C'ye basarak eğiliyoruz. Tekrardan basarsak yerde sürünüyoruz. X'e basarsak böyle geliyoruz. Sonra te X'e tekrardan basarsak çıkıyoruz. E'ye basınca buraya eğiliyoruz. Q'ya basınca buraya eğiliyoruz. C, E de öyle.
Bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Dur bekle bekle.
Hmm, arkadaşlar Tibet'in kıya kostümünü beğendiyseniz like atın.
İzle şimdi. Bakalım.
Ne kadar beğendiğinizi öğrenmek istiyoruz.
Bin, bu karaktere kaç Robux harcamışımdır? Şimdi seksen, doksan, yüz, yüz on beş.
Tamam.
Kaç?
Ne? Kulenin üstüne git.
seksen, doksan, yüz, yüz on beş.
At. Parkur başladı. Oğlum tamam. <laughs> Atıcı başlıyor. Arkadaşlar buralarda kalkan var. Korkuyorum ama kim atıcı olacak? otuz saniye sonra ateşçi geliyor.
İnşallah ben.
Tam biz değiliz, biz değiliz.
Öp, İnşallah. Ama ben bu kırmızıları değersem ölüyor muyum peki?
Canı gidiyor. Az önce değdim çünkü.
E, canım gidiyor tamam. Ha o değdi, yazık kafasına. Yazık kafasına. Yazık beynine, yazık hayatına. Güzel şeyler söylüyorum bu arada. Yani ben çok iyi bir insanım. Pozitif bir insanım. Hiç negatif davranmam.
Aa,
Ama burada bizi vuramaz ki oğlum.
lavda, lavın çıkması da başlayacak. Arkadaşlar lütfen trollemeyin.
Oğlum burada troll diye bir şey varmış sandım. Ben trollemeyeceğim ama ben edepsiz bir şeyim.
Oğlum bir dakika. Akıl var, mantık var. Buradan niye çıkmıyoruz ki?
Ey yo! Ey yo!
<laughs>
Çok akıllı bir insan bu. Dur aşağıda mı?
Bu arada at-, atıcı başladı ha. Aa, bana ateş ediyor.
Ananı
Bize ateş ediyor. Oğlum.
Anam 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 anam. Altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım.
Bitirebiliriz. Gel üste çık, üste çık.
Oo.
Gel gel.
Hızlıca çıkalım, hızlıca bitirek oğlum, bizi ateş etmesin.
Lav yükseliyor. Oh no.
Oh no momor. El Fatiha nar. Oğlum bize gelmesin.
<laughs>
El Fatiha Nur ne demek bilmiyorum da öyle bir şey duymuştum. <laughs>
Instagram.
Oğlum rails kaydırmaktan adam mal...
Oh.
Oğlum lav çok hızlı geliyor.
Oğlum uçuyor. Oğlum ne? Oha.
Oğlum uçuyor çüş. Neyse arkadaşlar biz bitireceğiz.
Ulan ne yapacağız? Ulan ne yapacağız ulan? Kuzen.
Bilmiyorum. <laughs>
Düzen. Josen.
Allah'tan vurulmadık.
Neyse.
Vurulursak sanırım
Ben patates alan pa, ben patates olan pat, öf ya Türkçem bozuldu.
patates olan patates. <laughs> Patates olan <laughs> patates.
<laughs>
Düşersek bu arada öleceğimizi.
Patates olarak oyunu bitireceğim.
Bir saat şey diyor.
Çok kızarmış.
Zıpla zıpla. Tamam. Hızlı koş, durma.
Pinne pinne po piçiçi.
Koş.
Tamam geldik. Oğlum lav ultra hızlı, bu şey, bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum iki saniye sarıya geldi.
Ama o bizi ama patates adam bizi ay patates adama yetişemezler.
Patates adam.
Patates adam ultra güçlü.
Evet. Şu sigmalığa bakın.
Çok kızarmış.
Değil.
Ay bana da falan diyor. Bak am, damn.
Of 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 of. Hadi oğlum lav yükseliyor.
Ben rezil rezil. Oğlum bir kere bana ateş ederse ölüyor muyum yoksa birkaç tane canım mı var?
<gasps>
Ay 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 ay.
Saklan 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 buraya. Kalk kırmızı da oğlum. Aşırı yakın. Zıplıyorum.
Pine pine po piçiço. Boyun bitiyor mu kanka?
E, bitiyor, kırmızısı yeri var. <gasps> Aa, bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Oğlum Allah ekber.
Gel. Bize sıkıyorlardı.
Dur dur dur. O tam düşmedim, tam düşmedim.
Kanka bu arada altında ateş edici.
<laughs> Allah ekber.
Ben siyah yerdeyim. Arkadaşlar kızartma yapabiliriz diyorsanız. <laughs>
Ama ben ölmek istemiyorum. Benim sıfır çocuğum hayatımda.
Kızartma ne? <laughs>
<laughs> Bir tane annem, iki tane babam var. Lütfen beni öldürmeyin.
Ne? Ne, ne kadar? <laughs>
Sıfır. Büyük bir sıfır. İnşallah bizi buradan alır.
Oyunun sonunu gördüm.
Ben seni gördüm.
Geliyor mu?
Oy.
Nerede diye bakacağım.
Of, siyahtan düşüyordum en aşağıya kadar Allah'ım.
Ben körüm. <gasps> Aa! Nereden sıkıyor?
Sana mı sıkıyor? Kalan sürü.
Nereden sıkıyor?
Ne bileyim oğlum. Piu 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 diye ses geliyor ben <laughs> hiçbir şey duyamıyorum ki sadece piu piu sesleri duyuyorum.
<laughs> Harbi. Aa!
Ay ay ses geldi, bana ateş ediyor.
Kaçtım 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 kaçtım.
O iki, iki tane hasar.
Oğlum bana ateş ediyordu, kaçtım.
Ben ne kaçacağım oğlum, çok kolaydı desem ayıp olur mu?
Harbi bayağı kolaydı arkadaşlar.
Üstüne beatbox söylüyorum, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Ağacı.
Beatbox söylüyorum.
Aa burada bir şey var.
I am not your mommy. Bu ne oğlum?
Oğlum burada zürafa var.
Wow! Hemen yemem lazım. Kap kap kap. Neyse pardon, elimden kaydı.
Aa, oğlum. Ah, kalk koş koş koş.
Şaka yapıyorum şaka.
Oğlum azalmışız.
I do not have a cursor mu? O İngilizcem iyidir yani gördüğünüz gibi.
Ya, mükemmel yani.
Yani alkışlamanız lazım oğlum beni. Oğlum orada bir yer var mı?
Evet.
What?
Biz oğlum burayı öğrenmemiz lazım.
Wow.
Şuradan şöyle kısa yolu.
Öğrendik yani. Kısa yol çok işe yaradı bu arada.
Etrafa yapmamız lazım etrafa.
Hızlıca oğlum, yirmi saniyemiz kaldı ve daha sarıdayız.
Oğlum daha sarılıyız harbiden. Ne yapacağız oğlum? Biz öleceğiz ha. Öleceğiz ha. Full speedrun taktiklerimle.
Öleceğiz ha. Oğlum dışarıda troll yersek bu arada büyük gittik.
Oğlum bak git yavrum bak. Aha aa adam.
Bir dakika bir dakika atıcı.
<gasps> Küçük bir edepsiz gördüğün gibi.
Evet.
Birazcık sinirim bozuldu. Ne oldu oğlum?
Oğlum ne oldu lan? Atıcı, aa atıcı gitti.
Kolay. <laughs> Öyle bir şey demeyeceğim.
Oo. <laughs> Oğlum adamın şansı yüzde doksan.
Abi onu da alamazsan. Oğlum ben on birim sadece.
I am bir. <laughs> Oğlum ben birim. Ben yüzde birim, az önce öldüm ya.
Ben ben on, aa bu kız on bir.
Adam sayesinde.
Ben size dokunmayacağım. Burada yani. Kız bak kötülük yaparsan kafana vallahi burada bir şapla vururum, dünyada beş yıl atar.
Ben troll şeyini açtım.
Oğlum ya tam yeşile geldim. Tam beni vuracak bölgede adam. Ona. <gasps>
Kanka oğlum arkadan çıkılabiliyor ki işte. Kırmızıya çıkabiliyorsun.
Ne? Oha ne? Oh ma more four. Hemen gitmem lazım.
T pipet pipet random.
Ama more four ne oğlum? What the hell?
Oğlum adam flash. Adam iki saniyede sarıya gelmiş lan.
Oğlum daha üç dakika, üç dakika ne oğlum? üç saniye geçti tabii.
üç dakika aynen kanka, üç dakika.
<laughs> Ama bana hiç ateş etmiyor. I'm crispy çünkü. I'm chips.
Adam şu anda hazır bekliyor.
Şimdi şey yapacağım diyor. Sizi seveceğim diyor. Aa senin orada duruyordur.
Dikkat et.
Allah! Ölmedim. Tamam tamam tamam.
Oğlum vur. Hayır.
No no no. No no no.
Gözükmedin. Gözükmedin.
Onu. Onu. Onu.
Geçiyorum. Hayır öldüm ya. Oğlum yüzde sıfır ihtimal. Arttırın ya şunu.
Aa. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi.
Aa burada. Oğlum oğlum burada mayın falan mağazalar varmış.
Aklıma bir şey gelmedi. Oo bu ne böyle? İkisi iki galibiyet mi? Ah ben vurucuyum. <laughs>
Kanka bir dakika, üstte neden Uvu gür bir şey yazıyor? Hmm.
Ben değilim. Bilerek yaptım, bir şey söyleyeyim mi? Ben bilmeyen var mı?
Oh no! Oh! Arkadaşlar. Pipetin üstüne tıklayınca
Bu arada bilen yani yapacak bir şey yok.
hmm, aşırı şüphelendim.
Aa sen vurucu, ben vurucu. Oh yeah.
Sen vurucu musun?
Evet. O yüzden oğlum ben yokum ki oğlum.
Ama bu trolleyici geri geldi ya.
Bekle. Ya ben o trolleyiciyi var ya şimdi kafasını patlatacağım, sen bekle.
Ha tamam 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 geçtim.
Aa beleş adam.
Geçtim geçtim.
Oğlum bu nasıl böyle şey?
Geçtim. Geçtim. Oha ilk kez geçtim.
Oğlum böyle böyle aim'im içine seveyim ya. Çocuk gibi aim'im var. Ya oğlum bebek gibi aim'im var desem ayıp olur mu şimdi?
<laughs> Şu anda üstündeyim.
Aa, troll yok mu?
Tam üstünde.
Tamam ben de fark ettim.
Ben şu anda mordan geçiyorum. Birçok kişi mordan da geçti.
Bu arada sizin ben kazanmanıza izin vereceğim ha. Vallahi ben hiç...
Hmm.
Vallahi billahi vallahi billahi.
Hayır düştüm. Hayır. Love geliyor.
Beni oynatmayın.
<gasps> Tibet'te yan yanayız. <laughs> Hayır hayır.
Rastgele sıkıyorum. Woohoo! Ama Tommy Gun elimde sanki Tommy Gun var da öylesine sıkıyorum ya, neyse. Olabilir ama ben uvu Kürt girl ama not toxic man.
Uvuk şut girme.
Çok...
Demek öyle.
Evet.
Ben siz, arkadaşlar ben bunun adı mükemmel bir şey geldi aklıma, koyacağım.
Bak.
Merak ediyorsanız yorum. Yorum.
Bak adımı Süleyman Çelebi koyarsan seni öldürürüm.
<laughs> Hayır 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 hayır.
<laughs>
Mükemmel bir şey koyacağım. Çok seveceğine eminim.
Burada herkes geçti. Bir tek sen mi kaldın?
Yo. Az önce iki kere mordan düşmem ya.
Bu sırası
<laughs> Oh shit.
öylesine havaya ateş ettim bilerek.
Hmm, acaba neden? <laughs> Aa, vuruldum.
<laughs>
Öleceğim. Kalp atışı sesi geliyor. Ben de.
Lan lan! <laughs> Öldüm. Ölmedim, şaka yaptım. Geri geliyorum.
Yeşil fasulye.
I always come back.
Arkadaşlar her ye her yerde bundan görüyoruz, yeşil fasulye.
Aa! Oğlum bu adamın niye bu adamın niye şey göz
Yoyum. Tibet'e olacak şeylerini hemen çekiyoruz. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
<laughs> İki saat sonra.
Hayır.
Kanka öyle mi? Öyle mi?
Oh no. Oh no. Oh no. Üç kere oh no. Beş kere oh no.
Kanka, kanka lobiye bak, kanka lobiye bak.
Bin kere. Oh no.
<laughs> Lobiye bak. Milyon. Oha, hakem varmış. Ya, babanız gel. Abi mermi doldu iki saniyede ya.
Oh no. <laughs> Direkt kafayı niye bana takıyorsun? Başkaları da var bu oyunda.
Mermi dolduralım.
Neyse.
Abi yükseliyor, ben öleceğim abi. Neyin kafasını yaşıyor? Ben öleceğim harbi, ben öleceğim.
Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar da güzel bir şey.
Ama bir tane noob var. Ya bir dakika, ben atlasam ne olur? Ha ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim. Öldüm. Oğlum öldüm.
Çıkıyoruz. Ha tamam, U'a tekrar basıyorum.
U'ya tekrardan basıyorsun oğlum.
Damn.
Kanka lobiye bak.
Arkama bile bakmak istemiyorum. Aa, beni trollemedi. Oh oh.
Yeşil fasulye.
Altıma yaptım biraz.
Birisi geldi.
Çabuk.
Oo, şansa bak. Sonsuz mermim olmuş. Bug'a girmiş oyun.
Pardon. <coughs> Pardon.
<laughs> Sakince.
<laughs>
Vurdum birisine.
Kanka sen neredesin? Kaçıncı renktesin?
Ben sarıdayım.
Sen öldün ha yine.
Ben yine <laughs> öldüm.
Ben mordayım desem kulağına güzel sözler gelir mi?
Aha! Birisini öldüreceğim.
Oh yeah. Hoppa gımı gımı sayla.
Oğlum nasıl ölmedi? Aha! Öldürdüm. Birisini gerçekten öldürdüm. Mora bakıyorum, hiç kimse yok.
Sen öldün. Ben varım kanka.
<sighs> Hadi dışarıda hiç kimse yok. Ha, şu anda sen varsın.
Ha tamam.
Ha, bir dakika, sen değilsin.
Ben crispy'yim.
Bir şey diyeyim mi? Ben kırmızıdayım.
Bana ne?
<laughs> Bana ne?
Seni gördüm, bir şey söyleyeyim mi?
Neredesin?
Sendeyim.
<gasps> Önümde birisi var. Oğlum neden vuramıyorum lan?
Yazık kafana.
Çektim. Oğlum ateş etmiyor.
Kanka bu arada maviye bir baksana.
Oğlum ateş etmiyor silahım.
Kanka silaha bak.
Oğlum silahım ateş etmiyor.
Ne?
Ne alaka?
E, ne yapayım oğlum?
Oğlum silahım ateş etmiyor.
Öpeyim mi silahını geçsin?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar ben at, atıcı olarak bitireceğim. Normal birisiymiş gibi bitireceğim. <laughs>
Damn. E. Pin pin in tin in tin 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 in tin.
otuz iki mi? Ben hayatta kalan diye mi geçiyorum gerçekten? Ben ateş edebilsem keşke ya. Ama bug oldu, ateş edemiyorum.
Benim kaç pingim var inanılmaz merak ediyorum ben şu anda. Bakayım kaç pingim var.
<laughs> Ne alaka?
Oğlum kırk iki pingim var, what the hell?
What?
Çok az oğlum.
Oğlum helal lan, nasıl yaptın?
Ne bileyim oğlum ki kırk iki pingim var, vallahi kırk iki pingim var.
<laughs> Nasıl yaptın oğlum?
Bir otuz dokuz oluyor, bir kırk iki oluyor. Oğlum çok iyi ha.
Oğlum ilk kez senden, genelde yani sende yüz olur. Üstü.
yüz, üç yüz, özellikle bin.
Bende de bin özellikle abi.
<laughs>
Ben de bir dakika bakayım mı ya? Şunu bitireyim de o bir. Çok az kaldı. Siyahtayım şu an ya. Şu kulçat bitirmesin. Kulçat. Abi, abi A K bozuldu arkadaşlar.
Kuçat mı?
Şurada bir şey gözükmesi lazımdı ama gözükmüyor ki. Sağ olsun.
üç yüz beğeni de yeni güncelleme mi? Da-na-na-na-na-na.
Ama şu kıza vurmaya çalışıyorum hemen topla.
Görmüyorum ki.
<laughs> Ama bir tane çocuk var da o
Oğlum Çulcit yere düştü şu an. Ondan önce bitireceğim.
Aa, atıcı olarak bitireceksin ya.
<laughs> Harbi oğlum. <laughs> Atıcı olarak bitireceğim. Ne haber bro? Atıcı kazandı. Oğlum ben kazandım. Oğlum nasıl ben kazandım? <laughs> Oğlum ben kazandım, dalga.